Ay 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 çocuk gitti ya. Bu ne ya? Allah Allah. Süleyman da gelir şimdi. <laughs> Usta! Usta yanıyor bu karı beni bir yaktı. Yanıyorum usta yanıyorum. Süleymaniye abla. Süleyman abi görmek için böyle şeyler yapmana gerek yok. Söyleseydin haber verirdik. Adam yanıyor. Aa, harbiden yanıyor. Süleyman'ım için her şeyi yaparım ben aşkım benim. Yiyeceğim onu yiyeceğim. Bak rujlarımı da sürdüm. Dayan oğlum itfaiye gelecek dayan. Usta beynime kan gidiyor. Bir saniye ben seni niye çalışanım ulan? Aa, çocuk zekileşti vallahi zekileşti. Usta ben yanıyorum. Hakkını helal et. Zümrütlerim yatağın altında bak tamam mı? Senin gibi çırağı nereden bulacağım ben? Bu koku da ne? Süleyman'ım geldi galiba. Senin ne işin var burada? Gitsene karı. Aa, lan. Sönmüyor, sönmüyor, sönmüyor. Süleyman abi kurtar. Gözünün yağını yiyeyim. Vallahi yanacağım. Kadın beni komplo teorisine götürttü. Seni görmek için neler yapıyor buraya evlerin gitsin Süleyman abi. Tüh sana Allah belanı vermesin lan. Karıya bak. Bir de makyaj yapmış ya. Senin için yaptım hayatımın aşkı. Gel bir kere öpeyim yanakından. Git vallahi lava atlarım görürsün gününü ha. Atlama Süleyman'ım atlama, benim için yapma böyle şeyler. Hala benim için diyor Allah Allah. La oğlum inşaatı niye yakıp yıkıyorsunuz? Bak zaten başım belada gidiyorum ben. Süleyman abi kurtar bizi ne olur. Ulan kendimi kurtaramadım başım dönüyor sabahtan. Sus sesini kendini kurtarın o çocuğu hadi. Ters maske nerede?
Arkadaşlar hemen inşaata gitmemiz lazım. Allah neredeydi burası? Süleyman abi. Ay.
Aa yakışıklı çocuk nasılsın?
İyi diyelim de ya ne oldu burada abi, ne oldu ne oldu ne oldu? Bu niye böyle baş aşağı duruyor? Düşecek, kurtarsanıza.
Vallahi bu şirret kadın yaptı. Süleyman'ı görmek için bak adam geldi kaçtı gitti, ne yapacağız? Murat gelin damından atlayamadım. Lavın başa giriyor toplayamadım. Döküldü zümrütlerim ağlamadım. Lütfen bana yardım edin ablalar, yanıyorum. Süleyman'ım gelecek mi acaba? Söylenmişim bir kere daha göreyim o gül yüzünü.
Abla sen ne parfümü sıktın, ben sana doğru gelince başım dönüyor, dur bir ya. Şu tavuklu ayakkabılara bak ya, ne kadar çirkin.
Süleyman'ım için onlar git sen. Pislik.
Tamam şimdi seni kurtarayım. İlk önce şuradaki lavdan kurtulalım bir saniye.
Ah, yanıyorum.
Durun sakin olun. Tamam. Şurayı kapatalım. Tamam. Bakın çözüldü. Şimdi seni indireceğim, merak etme. Kucaklayamıyorum. Lan neyle ayağına takılmış. Bekle bunu da şöyle yapayım.
Aa çocuk düştü lan.
Nerede düştü? Aa!
Ay sizin
Ne oldu? Aa burnun şeyde, tamam bekle kurtaracağım seni.
Allah belanızı versin. Kaldım
Sakin olun, halledeceğim halledeceğim. Ay.
burada. Şunu bak gözlerimi alamıyorum çok çirkin.
Süleyman abi ne oldu?
Eyvah başımızda bela var. Belam sensin Süleyman'ım.
Gel bakalım öpeyim seni. Bir Allah belanı versin. Git git bak bak. Başım belada zaten seninle mi uğraşacağım? Neredesin sen?
Süleyman abi buradayım ya, bak adamı kurtardım.
Bu kurtarılmış hali mi lan?
Evet Süleyman abi çok zor durumdaydı. Şu kadın var ya, şu kadın. Neler yaptı, ne inşaatı birbirine kattı ya seni görmek için.
Baba bunun var ya ben doğduğu köyü patlattım yaktım daha üremesinler diye. Evet sadece ben olayım diye Süleyman'ım değil mi? Bak hala diyor gel lan gel takip et balon çok güzel şeyler yaptı.
Ne yaptı yine Süleyman abi, ne oldu sana?
Başım dönüyor, bu nasıl bir parfüm lan?
Ya Süleyman abi hemen uzaklaşalım, gel. Gel seni kucaklayayım.
Aa, beni kucakla Süleyman, yardım et başım dönüyor. Şiret kadın git başımdan bak. Vallahi yanlış anlayacaklar git lan.
Süleyman abi hemen seni götüreyim, gel şöyle. He. Ne oldu Süleyman abi, ne oldu ya, İnşaat birbirine girdi. Bu kadın senin acaba sevgilin mi?
Tüh sana tövbe de bak bak. Vallahi var ya senin ağzını burnunu kırarım ha.
Tamam Süleyman <laughs> abi tamam ya, ne oldu, balon kafa ne yaptı?
Çok acil kendini bildiğin Saturno Saturnita'ya dönüştürmüş, etrafta milleti dönme dolap gibi döndürüyor. Sen mi trolledin lan bunu böyle?
Aa yok Süleyman abi ben yok ya, ben troll, bak ekmeğimdeyim abi, kafamdaki barete bak.
He, belli o zaman kim trollediyse onun Allah belasını vermesin bak. Vallahi herkesi dönme dolap gibi döndürdü. Biraz süt var mı?
Var Süleyman abi, al buyur.
Ver bakalım içeyim birazcık. Oğlum bu parfüm var ya inanılmaz kötü kokuyor. O kızı var ya Süleymaniye köyden kovmamız lazım.
Aa, iyi oldu mu Süleyman abi? Tamam onu hallederiz ya.
Aa, arkanda lan geliyor kaç çabuk.
Kim arkamda ya? Süleyman abi dur, elmas göstermişsin. Tam maaşı verecektin ya Süleyman abi.
Sonra veririm.
Süleyman abi ya nereye gittin? Bak ileri doğru gitti galiba, bilmiyorum. Allah. O ne lan, vallahi geliyor. Buldum seni sonunda. Kimi bulmuş balon kafa? Balon kafa sen misin? Evet benim ya. Sen niye La Vacca Saturna Saturnito niye oluyorsun? Süleyman abinin midesini bulandırmışsın ya. Süleymaniye ablayı gördüm diyor. Midem bulandı zaten. <laughs> Ya zaten Süleyman abinin de midesini bulandırmışsın. Köylüleri döndürüp döndürüp duruyormuşsun. Niye troll yapıyorsun? Biz daha yeni katıldık köye. Trolleme milleti. Süleymaniye abla şey istedi mi senden? Süleyman abinin numarasını istedim, vermedim de. Ne olur bak vermedim de. Vallahi bizi kovacaklar. Nasıl verdin? Niye verdin? Al senin payın. Aa, bu kadar dandik elmas veri şekli kesin bir avuç aldı, bana 6 tane veriyor arkadaşlar. Söylene bak kimseye. Tamam elmasa da ihtiyacım vardı. Aferin ya, sen böyle oldu mu? <laughs> Süleyman abinin her bilgisini paylaşabilirsin bak. Şimdi seni trolleyeceğim. La hadi git ya işine, beni hayatta trolleme.
La Vacca Saturno Saturnita.
Aa! Şuna bak. La ölüyorum. Ölüyorum.
La Vacca Saturno Saturnita.
Bırak beni, bırak, tamam. Tamam. <gasps> Arkadaşlar bu keltoş delirmiş. Vallahi delirmiş. Hemen kaçalım, hemen kaçalım. Gel buraya, neredesin? Nuh maske diyor arkadaşlar. Bu keltoşa dikkat etmek lazım. Hemen uzaklaşalım. Vallahi var ya kafayı yemiş, kendini İtalyan Brainrot karakterlerine dönüştürmeyi bir öğrenmiş.
La Vacca Saturno Saturnita.
Nereden öğrendin sen? Dur bırak ya, bırak ya. Ya baksanıza bak bak, beni bildiğiniz dünyası yaptı ya resmen.
La Vacca Saturno Saturnita.
Tüm köylülere böyle yaptım. Allah'tan öldüm arkadaşlar. Hemen uzaklaşalım. Bu ne la, kocaman saha var burada. Beni trollemeye çalışıyor. Görüyor musunuz? Benim de bir tane İtalyan Brainrot karakteri bulmam lazım. Hemen etrafa bakalım arkadaşlar. Buralarda var mı? Kaplumbağa var. Allah'tan bu inşaatta bir şey yok. Tamam çalışın çalışın. Neredeler bunlar?
Kaçmışlar. Bütün köylüleri işlerinden etti ya. Neredesin? Saklanma hadi gel diyor. La ben gelir miyim? Vallahi var ya arkadaşlar şöyle duralım. Dikkatli olmakta fayda var. Bu deli keltoş çıldırmış ya. Süleymaniye ablanın yanına gitsem acaba şey olur mu? Saklanacak bir yer gösterir mi ya? Yok, onun yerine de gitmeyelim. Boş ver, çok çirkin. Galiba izimi kaybettirdim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Tamam <laughs> Keltoş beni bulamadı arkadaşlar. Hemen gidelim şöyle. Burada bir yerde her an karşımıza çıkabilir. Şunun üzerine çıkabiliyor muyum? Aa! La evimden alsaydın baksana ya. Ya arkadaşlar ya.
Saturno Saturnita.
Ölmüyorum bir de. Şuna bak, hareketlere bak. Seni var ya.
La vacca Saturno Saturnita.
Vuramıyorum ki arkadaşlar ya. Peşimi bırak. Peşimi bırak, hala vuruyor. Ben senin uydun muyum ya? Seni uydum yaptım diyor.
La vacca Saturno Saturnita.
Arkadaşlar. Aha. Oh, gidiyorum tamam. <laughs> Hala nasıl dönüyorsun diyor arkadaşlar. Şurada bir tane İtalyan Brainrot karakterimiz var. Bu neydi ya? Hamster tankı miydi neydi bir şeydi arkadaşlar. İsimlerini biliyorsanız yorumlara yazın. Gel bak seni nereye götüreceğim. Acaba bana yardım eder mi? Galiba bana yardım etmeye mi geliyor? Aha düşman ne yapacağım seni diyor. Heroes Kuno tankörü yardım et. Aha vallahi saldırmaya başladı arkadaşlar. İnder ters maske yardım et. Ne yardım edeceğim ya, trollcü ya. <laughs> Allah Allah. Trollemeyi öğrenmiş. Trolleye trolleye trollemeyi öğrenmiş arkadaşlar. Bak seni var ya mahvederim.
La vacca Saturno Saturnita.
Saldır La Vacca Saturno Saturnito'ya saldır. Hadi bakalım. <gasps> Kaç kaç kaç.
La vacca Saturno Saturnita.
Oo, şuna bak. Öldür onu, öldür. Balon kafayı öldür, bana değil. Ben de yardım ediyorum sana. Ben de yardım ediyorum.
Saturnita.
Galiba öldü arkadaşlar. Bu Keltoş'un şeye dayanamadı.
La vacca
Aa, tankını da öldürüyor. Pis Keltoş bırak bizi. Arkadaşlar baksanıza başım dönüyor ya.
Saturno Saturnita.
<laughs> Ölemiyorum da. Aha kaçtım. Kaçtım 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 çabuk. Çabuk koş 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 ters maske. Gel bak sana ne vereceğim diyor. Ya git ya, Allah Allah, ne uğraşacağım seninle. Bırak peşimi, işim gücüm var. Elmas kazanmaya çalışıyorum.
La vacca Saturno Saturnita.
Aha tank buldum. Hadi. Gidiyorum vallahi gidiyorum. Tank daha hızlı gidiyor. Hemen gidelim, hemen gidelim. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Envanterime bir şey geldi. Balon kafa ayvayı yedin sen. Gel buraya. Ne oldu? Hadi gel. Oo, tanka bindim arkadaşlar. Vallahi şans benden yana. Ne oldu? Yanıyorsun Keltoş. Keltoş yanıyorsun hadi. <laughs> Hadi. Hadi ters maskeye gel bakalım. Yetiş bakalım. Öldü mü bu Keltoş? Hala ölmedi arkadaşlar. Gel buraya gel. Vallahi var ya Süleyman abi canımızı okuyacak. Nereye attım bilmiyorum. Hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Bu Keltoş peşimi bırakmıyor ya. Baksanıza. Böyle bir yaratık mı olur? Hileci gelsene korkak diye. Tamam hadi gel. Allah.
La vacca Saturno Saturnita.
Kurtardım kendimi. Oo, öldürdüm bir de balon kafayı. Ya işte böyle. Ters maske tek kral. Sen tam bir hilecisin. Umarım Süleymaniye seni öper dedim arkadaşlar. <laughs> Hemen uzaklaşalım.
<laughs> Süleyman seni affedecek, tüm fidanları baştan ekeceksin diyor. <laughs> Tamam al. Onların Süleyman seni öper dedim. <laughs> Hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Bu keltoş var ya, trollemeye başladı. Normale döndüğü zaman arkadaşlar, etkisi geçtiği zaman şey yapacağız. Köye döneceğiz. İyi öyle de ne ya diyor. <laughs> Bekle sen söyleyeceğim ona dedim. <laughs> Hemen uzaklaşalım. Balon Kafa'ya abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben gideyim Süleyman ablaya söyleyeyim de balon kafayı bir öpsün öpsün dursun. Nasıl verin diyor. Hayır, kabul etmeyeceğim.